Herkese merhaba. FenOmen Bilim Kulübü'nün hazırladığı bu özel anlatıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gökyüzüne doğru müthiş bir yolculuğa çıkıyoruz. Bakalım gökyüzündeki komşularımız hakkında bize ilk tüyoları veren o büyük dehalar kimlermiş? Ve yolculuğumuza ufkumuzu açan o muhteşem sözle başlıyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu vizyoner sözü bugün anlatacaklarımızın da bir özeti gibi aslında. Güzel söz, evet. İstikbal göklerdedir. Peki ama bu istikbale giden yolu kimler açtı? Yani gökyüzündeki komşularımız hakkında ilk fikirleri ortaya atan, bize bu yolu aydınlatan o ilk rehberler kimlerdi? Gelin şimdi onlarla tanışalım. Hadi o zaman zaman makinamıza atlayalım ve ilk durağımıza gidelim. Bilginler İstasyonu. İşte burada, tarihin tozlu sayfalarından çıkıp gelen o parlak zihinlerle, yani bize gökyüzünü anlatan o ilk bilim insanlarıyla buluşacağız. Evet, bu istasyonda bizi tam dört büyük isim bekliyor. Onların yaptıkları sadece kendi zamanlarını değil, bugün bizim evrene bakışımızı bile etkiledi. Hazırsanız ilk konuğumuz geliyor. İlk olarak her şeyin temelini atanlarla başlıyoruz. Yani hesap yapanlar, ölçüp biçenler. Evrenin şifrelerini matematikle çözmeye çalışan o ilk kozmos hesaplayıcılarıyla tanışma vakti.
Ve işte karşınızda istasyonumuzun ilk dehası Biruni. Ama sakın ona sadece bir astronom demeyin çünkü o çağının çok ötesinde bir gözlemci ve tam bir matematik sihirbazıydı.
Bir an için düşünün, elinizde ne bir uydu var ne de bir bilgisayar. Biruni sadece güneşin hareketlerine bakarak mevsimlerin ne zaman başlayacağını söylüyor. Daha da inanılmazı ne biliyor musunuz? Yaptığı hesapla dünyanın çapını buluyor ve bulduğu sonuç bugünkü teknolojiyle ölçtüğümüz değere inanılmaz derecede yakın. İşte bu gerçek bir dehanın işareti.
İstasyonumuzdaki yolculuğumuz devam ediyor ve sıradaki isim Fergani. O da gözünü gökyüzüne dikmiş ve bu cisimler nasıl hareket ediyor diye sormuş bir başka öncü.
Fergani'nin ortaya attığı bir fikir var ki o dönem için resmen devrim niteliğinde. Herkesin her şeyin dünya etrafında döndüğünü sandığı bir zamanda çıkıp diyor ki, arkadaşlar, güneş de kendi ekseni etrafında dönüyor. Bu o zamanlar için inanılmaz cesur bir iddiaydı ve gökbiliminde yepyeni bir sayfa açtı.
Tamam, hesaplamalar yapıldı, gözlemler tamam. Peki bu değerli bilgiler nasıl korunacak, nasıl sonraki nesillere aktarılacak? İşte şimdi bu işi üstlenen, adeta yıldızlara açılan kapılar inşa eden iki büyük isme geliyoruz.
Karşınızda sadece büyük bir bilim insanı değil, aynı zamanda harika bir öğretmen olan Ali Kuşçu. Onun için bilgiyi bulmak kadar o bilgiyi yaymak da çok önemliydi.
Ve şimdi sıkı durun, çünkü bu detay çok önemli. Bizzat Fatih Sultan Mehmet, Ali Kuşçu'yu imparatorluğun en önemli eğitim merkezi olan Ayasofya'ya profesör olarak atıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? O dönemde bilime ve bilim insanına ne kadar büyük bir değer verildiğinin en net kanıtı bu.
Ali Kuşçu'nun bize bıraktığı en değerli miraslardan biri de şüphesiz yazdığı bir kitaptı. Adı Fethiye. Bu kitap, bir kitaptan çok daha fazlasıydı.
Fethiye için o dönemin Google'ı desek hiç de abartmış olmayız. Dünya, güneş, gezegenler, gökyüzüyle ilgili ne merak ediliyorsa cevabı bu kitapta vardı. Yıllar boyunca herkesin ilk başvurduğu kaynak oldu ve kendisinden sonra gelen yüzlerce bilim insanına ilham verdi.
Ve Bilginler İstasyonu'ndaki son durağımıza geldik. Bu seferki konuğumuz, bilgiyi sadece yazmakla kalmayan, o bilginin yaşayacağı, öğretileceği bir yuva inşa eden Caca Bey.
Caca Bey ne yaptı biliyor musunuz? Anadolu'nun kalbine özellikle gökyüzünü incelemek için tasarlanmış bir medrese kurdu. Burası sadece ders anlatılan bir yer değildi. Aynı zamanda aktif bir gözlemevi, bir bilim merkeziydi. Medresenin mimarisi ise tek kelimeyle bir harika. Düşünsenize, geceleri gökyüzünü rahatça izlemek için tepesi açık bir kubbe ve kubbenin tam altında yıldızların yansımasını incelemek için kullanılan su dolu bir kuyu. Ne kadar dahice ve yaratıcı bir tasarım, değil mi? İşte bu, o dönemin pratik zekasını bize çok güzel gösteriyor.
Evet, Bilginler İstasyonu'ndaki bu kısa ama dopdolu turumuzun sonuna yaklaşıyoruz. Şöyle bir dönüp baktığımızda bu öncülerin bize ne kadar büyük bir miras bıraktığını görüyoruz. Onların çalışmaları bugün bizim gökyüzüne bakışımızı bile şekillendiriyor.
Ve en başa dönüyoruz. Atatürk'ün o sözü, aslında Biruni'nin, Fergani'nin, Ali Kuşçu'nun ve Caca Bey'in yüzlerce yıl önce başlattığı o büyük yolculuğun modern bir yankısı gibi. Geçmişin bilgisi, geleceğin vizyonunu işte böyle aydınlatıyor. Peki, tüm bunlardan sonra akla şu soru geliyor. Onların yüzlerce yıl önce yaktığı bu bilim meşalesi, sizin bugün yıldızlara olan merakınızı ve geleceğe dair hayallerinizi nasıl etkiliyor? Sanırım bu sorunun en güzel cevabını bir sonraki yıldızlı gecede başınızı gökyüzüne kaldırdığınızda kendiniz bulacaksınız.